Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eye of the Storm'a geldik. yüz elli liralık çevirmelerle otuz bir bin beş yüzlük, söylemesi biraz kötü. Ama olsun, otuz bir bin beş yüzlük bakiyemizi minimum otuz beş otuz altı üzerine çıkartmaya çalışacağız. Çok inçik inçikli bir seri oldu ya bu. Bir yerden alıp kopartıp gidemedik. Bir videoda katlıyorum, bir videoda indiriyorum, bir videoda katlıyorum, bir videoda indiriyorum. <clears throat> Bakalım bunu şimdi minimum abi dediğim gibi otuz beş üzerine çıkartırsak benim için çok harika, mükemmel ötesi bir şey olur. Bu oyunu son zamanlarda yeni oynamaya başladığıma rağmen baya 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 sevdim, içim ısındı oyuna. Çünkü free spin içerisindeki değişme sembolleri olsun, e, her abla geldiğinde artı bir spin ve sembollerin tekrar değişmesi olsun. Çok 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 güzel. Son sembole kadar sadece bir kere çıkabildim. Onda da zaten aldı başına gitti kasa ama bugün tekrardan aynı şekilde yukarılara çıkmaya çalışacağız inşallah. Yemedi. Gelir gelir, illa gelir. Ama turbo mu çevirsem yavaş mı çevirsem onun arasında kaldığım için direkt yavaşa verdim ben de ya. Hızlı spin'e daha doğrusu. Neyse. Dediğim gibi şansımızı deneyeceğiz abi, bakacağız. İlla gelir zaten bir şeyler. Bu arada videoya da hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızda oynayabilirsiniz. Onun dışında Telegram adresim de açıklama kısmında mevcut. Telegram kanalına katılmak isteyen gençler varsa buyurun abi, hepinizi bekliyorum. Güzel güzel sohbet, muhabbet, maç paylaşımı, çekilişler, her şey Telegram'da oluyor. Ay, oyunlar ikisi başta olsaydı güzel olurdu. Hmm. Haydi ama. yüz turboya çektik abi bir anda. Bu iyi. Güzel. İlk büyük ödemesini yaptı abi. Bazı oyunlarda totem var abi. Bazı oyunlarda turbo free spin'e sokturuyor. Bazı oyunlarda yavaş. Neden bilmiyorum ama turboyu alır almaz bak iki üç spin sonra free spin'e girdik. Yani değişik garip bir şekilde ya. Nice. İlk sembolümüz değişti. Oh. Güzel. İkinci sembol de güzel zamanda geldi. Şimdi her şey böcek olacak.
Şu da çok çabuk değişirse mükemmel olur. Tadından yenmez abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Bu çok iyi. Daha spinimiz çok var çünkü. Hmm. Haydi lan. Nice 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 nice. Güzel. Güzel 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 güzel. Hadi bakayım. Her şey çıta şimdi. Bir kere daha gelirse zaten abo. Düşman başına. Hadi oğlum. Yapma bana bunu. Uzat. Hayır, sen kalsaydın bari. Puh. Hadi lan. Ama bu beni baitledi bu resmen ya. Adi oyun. Kandırdın ulan beni derken bir free spin'e daha girdik. Çok hızlı, çok güzel. İşte turbonun gücü abi. Bu oyunda turbo yarıyor ya. Ablacım. Ablacım. Neredesin? Heh, çok şükür. Bir an oyunu unuttum falan sandım canım. Kleopatram. <laughs> Bebeğim benim. Yanlışlıkla bastım ya, pardon. Canım yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Bu beni üzer. Oo kötü. Sıçış şov. Hmm. Çok kötü oldu ya. Bir spin. Tek kurşunluk hakkımız var arkadaşlar. Tek kurşun. Oh, oh. Ulan madem geleceksin niye son spin'i bekliyorsun? Adi karı. Hayır. Kötü oldu bu ya. Neyse, back to back to back yapmaz mı? Ben şuradan bakiyeyi bir tık düşüreceğim. yüz yirmi beşten otuz turbo yapalım. yüz elliden iki kere girdik şimdi. Çok fazla zorlayacak muhtemelen bizi. <clears throat> Bir otuz daha turbo yaptık. Nice. Bu çok iyi. Güzel. üç bin beş yüz. Bomba. otuz başladığımız kasaya çıktık beyler şu anda. Çok zorlamadan bir free spin daha bize harika anlar yaşatır.
Hadi be güzelim. <clears throat> Bir otuz turbo daha atalım. Ah be güzelim. Ah be canım. İki kere çok hızlı hızlı girdik arka arkaya. Hadi. Ama dediğim gibi yirmi bin alt limit olacak. Daha fazla da altına inmem beyler. Ne yazık ki olmadı. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.